Seni bir arkadaşımla tanıştırmak istiyorum.
Amma çok arkadaşın var senin. O da mı bu evde kalıyor?
Hı hı.
Allah artırsın.
Bu herkese benzemez. İsmi Bay Keriz. Günlük uğraşılarımdaki meslektaşım benim. Yani onunla her gün dört saat formda kalmak için antrenman yaparım. O her yerde rastlanan tipik bir müşteridir. Onu zilleri çaldırmadan, dikkat lambalarını yakmadan soyarım.
İnanmıyorum, doğru mu bu?
Tabii. Abi, her şey hazır mı?
Hazır.
Dikkat et, şimdi başlıyoruz. Hı. Oo. İşte. <laughs> Evet, şimdi sıra sende, şunları yerine koyayım. Hı. Buyurun.
Kim var orada?
Benim.
Ah, kusura bakmayın. Dışarıda arabanızı göremedim.
Sattım onu.
Fakat daha yeniydi efendim.
Hasan, bir arkadaşa ihtiyacım var.
Gene mi?
Sen benim arkadaşımsın.
Hayır efendim, uşağınızım.
Arkadaşımsın.
Bir karar verin lütfen.
Verdim, kes.
Baş üstüne, arkadaşınızım. Ama rica etsem, dün çaldığınız saatimle cüzdanımı verseniz, zahmet olmazsa tabii.
Demek farkına vardın. Neden bir şey söylemedin?
Eğlendiğinizi sanmıştım.
Geç otur şöyle.
Sevdiğim kızın bir dedesi var.
Birçok kimsenin yaşıyorsa dedesi vardır.
Onunki hapiste.
Ailevi meslek yüzünden olmalı.
Hı hı. Onu oradan çıkarmak için beş milyon gerekli.
Bu bir sorun değil. Bankadaki hesabınızdan çekebilirsiniz kolaylıkla.
Fakat ben ona zengin olduğumu söylemedim. Beni hırsız sanıyor.
Oo, öyleyse o parayı çalın.
Güzel fikir. Yavaşla. Şu bankanın önünde dur. Tamam. Tamam. Motoru açık tut. Beni burada bekle.
Nereye?
Ufak bir işim var.
Hoş geldiniz Metin Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi günler Metin Bey. Emriniz?
Beş milyon.
Şahsi hesaptan mı, şirket hesabından mı?
Şahsi hesaptan.
Tabii. Metin Bey, paranız hazır.
Teşekkürler. Kolunu kaldır bakayım, sökük var galiba.
Aa,
Öbürünü kaldır bakayım.
hiçbiri sökük değil.
Yanılmışım. Ver paraları, koy şunun içine.
Buyurun.
Ah.
Sağ ol.
İyi günler, iyi günler. Yine bekleriz efendim.
Çabuk uzaklaşalım.
Seni yalancı!
Gazla. Ya bozulacak ne var? Alt tarafı bir banka soyduk.
İyi tamam, seninle konuşmuyorum.
Eyvah, polis peşimizde.
Şimdi izimizi kaybettiririz.
Gazla. Gazla gazla. Nasıldı?
Caninin tekisin, sen namussuzsun.
Eğer ben namussuzsam sen de namussuzsun. Bu işe karıştın.
Benim ailem cahil, fakir olabilir. Ama asla namussuz olmadı. Biz bu mesleğe mecburen girdik. Ben seni bir sanatkar dolandırıcı sanmıştım. Oysa sen zavallı veznedarı öldürebilirdin. Bir daha görmek istemiyorum seni. Git artık.
Nasıl istersen.
Biraz sonra gitsen, dışarısı müsait değil. Ha, unutmadan. Burada beş milyon var. Dedeni kurtarmak için. Al.
Sen bunları benim için mi yaptın?
Hı hı.
Affedersin.
Unut gitsin.
İlk defa silahlı soygun yapıyorsun değil mi?
Evet.
Ve sonuncusu olacak.
Sonuncusu olacak.
Bayılıyorum sana.
Bunları senin için yapıyorum. Bak daha neler yapacağız.
Lütfen dikkat!